Herkese merhaba, ben Elif Fıstıkoğlu. Bu hafta Instagram ve YouTube kanalımda yapmış olduğunuz oylamada seçtiğiniz derslerimizden bir tanesi kambur duruşu olanlar için pilates dersi. Bu dersimiz sırtında, belinde, boynunda fıtığı olanlar için, kanal daralması, sıkışması olanlar için uygun değil. Onun dışında herkes gönül rahatlığıyla yapabilir. Bir tane orta seviye bir elastik banda ihtiyacımız olacak. Eğer yeni başlıyorsanız daha gevşek bir elastik bantla dersi yapabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak ayakta başlıyoruz. Kolları karşıya doğru uzattın. Güzel derin bir nefes al. Nötr pozisyondasın. Nefes verirken kollarından biri seni çekiyor gibi omuzlarını boynunu yaklaştırmadan sırtını geriye itip pelvisi öne doğru it. Sanki böyle karnına birisi yumruk atıyor gibi düşün. Ve nefes alırken yine boynunu sıkıştırmadan güzel bir ekstansiyona gel bakalım. Belini çok öne itmeden. Nefes al merkez ve ver bakalım. Omuzlarla boynunu sıkıştırmadan yap hareketleri ve nefes al. Güzel, gidebildiğin kadar ve nefes ver. Herkesin yapabildiği açı farklı olacak. O yüzden herkes kendi maksimum açısını kendini sıkıştırmadığı, boynunu, omuzlarını sıkıştırmadığı yere kadar yapsın. Ve nefes ver. Ve al tekrar. Tekrar verdin. Ortaya gelirken al, ver ve tekrar al. Ve merkeze geldin. Kolları serbest bıraktın. Karşıya bakmaya devam ediyorsun. Güzel bir nefes aldın. Verirken roll down yapacağız ayakta. Önce başın, kalçamı hiç geri itmiyorum. Sonra sırtım, bel omurlarım böyle yere doğru kalçamı geriye itmeden iyice döküldüler aşağıya. Serbest kalıyor üst bedenim iyice. Güzel bir nefes al. Nefes verirken önce pelvis, sonra bel omurları, sonra sırt ve boyun üst üste tuğla gibi diziliyor. Tekrar güzel bir nefes al ve ver. Ve al. Ve ver.
Son bir tane daha yap. Güzel nefes al. Hiç acele etme. Nefesini ver, ver, ver nefes. Aşağıya doğru bir yerden sarkıyor gibi bırak kendini. Kalçanı geriye doğru itme. Burada tekrar güzel derin bir nefes al. Ve nefesini verirken roll up'la omurları tek tek üst üste dizerek kalktın. Şimdi kollarını yanlara doğru açtın. Bedenini serbest bırak. Şöyle bir çevir bakalım. Bir sağa bir sola. Kendine vurabilirsin, kolların serbest. Pelvisi de düşünmüyoruz burada. Böyle bütün vücudun rahat. Bırak kendini. Nefes al ver sadece. Sadece ayaklarını yerine oynatma. Çevir kendini. Şimdi yavaşça hiç durmadan hareketi sadece üst bedeninden yapmaya başla bakalım. Kalçayı, pelvisi biraz daha sabitle. Hareket sadece omurganın üst kısmından olsun. Yani hareketi yaptığın kısmı biraz daralt bakalım. Kollara devam ediyoruz. Nefesini tutma. Ve şimdi yavaş yavaş, yavaş yavaş merkeze geldin. Süper. Şimdi kolları yanlara açtın ve bu sefer yine pelvisi hareket ettirmeden nefes vererek omurganın üst kısmından dönebildiğin kadar dön. Kol itmiyoruz, kol yanda ve nefes al, merkeze gel. Ve ver bakalım nefes. Omuzlar kulaklardan uzakta ve nefes al gel. Ve ver nefes. Ve tekrar al bakalım. Ve ver ve uzuyorsun başının tepesinden. Olduğun yerde yığılma, dik ve uzun kal. Ve tekrar ver nefes. Ve tekrar al. Son kez ver. Nefes alarak tekrar geldi. Şimdi kollarını karşıya uzattın. Beni yandan gör. Kürek kemiklerini de arkada hissederek kendini böyle öne geri sarsmadan sadece kollarınla büyük daireler çiz. Güzel nefes al ver. Nefesine devam et. Kürek kemiklerini hissetmeni istiyorum. Son 4, 3, 2 ve son serbest bıraktın. Şimdi yere kedi deve hareketi için yerleştin. El bileklerin omuzlarınla, dizlerin kalçanla hizalı, ayak uçların geride. Şimdi nötr omurgada başlayacağız. Burada böyle kambur durma, olabildiği kadar kendini nötre getirmeye çalış. Pelvisi ve sırtı. Bu şekilde kürek kemiklerinin arasına çökmeden avuç içlerinden sırtını yukarıya doğru iyice it ve burada kal. Olabildiğin en dik pozisyonda ol buradayken. Başının ucu, burnunun ucu yere doğru döndü. Güzel, şimdi nefes al. Derin.
Ve nefesini verirken başın göbek deliğine bakmaya çalışıyor. Kuyruk sokumunda içeriye doğru kıvrılıyor ve avuç içlerinden sırtını yukarıya doğru it. Bunu yapmak sizin için çok kolay olacak ama şimdi kürek kemiklerinin arasına çökmeden nefes alarak tam tersini yapmaya çalış bakalım. Ve enseni sıkıştırmadan ve nefes ver bakalım tekrar. Ve al, sırtının genişlediğini hisset nefes alırken. Ve tekrar ver nefes. Ve al nefes. Güzel. Omuzların aşağıda. Kendini böyle hiç sıkıştırmadan. Ve tekrar nefes ver. Son iki al. Güzel. Ver. Ve son kez nefes al. Ve verirken nötre geldin. Şimdi olduğun yerde kolunu diğerinin altından uzattın. Avuç için yukarıya döndü. Omuz ve başına yerleştin. Kalçanı sağa sola devirmemeye çalış. Ve kolun gökyüzünde kalsın. Burada büyük daireler çiz bakalım. Nefes al ver. Nefesini güzel kullan. Son iki. Eğer başını yere koymakta çok zorlanıyorsan yastık koyabilirsin başının altına. Bekle bakalım. Nefesini güzel kullan. Sıkma kendini. Boynunu da sıkıştırma. Ve şimdi elini yerleştirdin. Diğer tarafa yap bakalım. Yerleştin tekrar. Avuç için yukarıda. Açıya dikkat ettin. Ve buradan daireni çizmeye başla. Başının üstünden. Kütürdemeler oluyor mu? Yorumlara yazın eğer olduysa. Son iki. Ve son kez bekle bakalım. Nefes al ver. Boynunu yine sıkıştırma. Ve süpersin. Şimdi elinle yavaşça kendini kaldırdın. Ve şimdi oturma pozisyonuna gel bakalım. Oturma pozisyonunda lastiği aldın. Ayakların fleksiyonda. Ayakların altına lastiği taktın. Dizlerin bükülü. Burada topuklarından böyle yeri çekme hissi verip daha dik ve uzun kalmaya çalış. Lastiği de çapraz tut ve biraz ayaklarına yakın tut. Nefesini verirken lastiği Bedeninin yanından geriye çekti ama kollar açık değil. Kolları, dirsekleri sanki arkada birleştirmek ister gibi üst bedenine yakın tutarak geriye doğru çek. Ve güzel nefes al. Nefes verirken kürek kemiklerinin arkada birbirine yaklaştığını hisset. Nefes alırken karşıya uzat. Sakın çökme. Şimdi iyice kendini zorlamanızı istiyorum. Dik ve uzun kal. Topuklarından destek alırsan daha uzun durabilirsin. Başının tepesinden iyice uzadın yukarıya ve nefes ver. Hadi nefes al, daha dik dur. Bedenin sabit, sadece kolların hareket ediyor. Nefes ver. Ve tekrar nefes ver. 4. Al tekrar. Ve ver 5. Al tekrar. Ve 6. Al tekrar. 7. Al tekrar. 8. Al nefes. 9. Al nefes. 10. Al tekrar. 1. Son kez. 2 ve şimdi kolları karşıya uzattın ve yukarıdan dirseğin omzunu aynı hizaya getir. El bileklerini kıvırmadan ve boynunu sıkıştırmadan nefes al, kolları uzat ve nefes ver, çek. Ve al tekrar. Arkada kanat gibi kürek kemiklerin hareketini hisset ama çok böyle sıkıştırıp eziyet etme kendine. Ve son 4. Burada boynunuza biraz hissedebilirsiniz ama lütfen devam edin. Ve güzel devam. Ve bir tane daha yapacağız. Dirsekler düşmesin, el bileklerini sıkıştırmadan uzattım ve kalıyorsun. Şimdi burada nefes verirken roll down yapıyoruz. Lastiği hiç bırakma. Yarım bir yatış. Ve nefes al beklerken ve nefes verirken yuvarlanarak iyice uzayıp merkeze gel. Ve tekrar kollar uzun, lastik gergin. Nefes al. Nefes verirken pelvisten başlayarak geriye doğru yuvarlan bakalım. Pelvis yerleştir. Burada kal. Tut lastiği. Nefes al, bekle. Ve hadi nefes verirken sırtın yuvarlak. Yandan bakıldığında C şekli gibi dik kal ve uza. Ve tekrar nefes al bakalım. Ve verirken bekle, al ve ver. Dik kal ve uza. Al tekrar nefes ve ver. Ve tekrar al nefes ve ver. Dik kal, uza. Al nefes ve ver. Bekle, al ve ver.
Ve burada kaldın. Kollarını bırak biraz dinlensin. O sırada şimdi biraz lastiği gevşettin. Ve bir kolun sabit. Nefes verirken kalçayı, pelvisi çevirmeden diğer kolunla başın ve omurgan kolunu izleyecek şekilde dönüş yap. Nefes al. Merkeze ve nefes ver. Lastik hep gergin. Omurganın üst kısmından dönmeyi unutma ve nefes al. Ve tekrar nefes ver. 3. Uzamaya devam et. Burada şimdi bedeniniz alışkın olduğu için bu şekilde durmaya, siz başka bir şeye daldığınızda hop tekrar eski haline dönecektir. O yüzden her defasında dik duracağım diye kendinizi uyarın ve nefes verirken dönmeyi uzayarak yapıyoruz. Hareket bu aslında. Dönmekten ziyade uzayarak dönüyoruz. Haydi iki tekrar daha. 1 ve son kez. 2. Süpersin. Geldin. Evet, diğer taraf için lastiğini ayarladın ve nefes vererek dön. Al tekrar ve nefes ver. 2. Al tekrar ve ver. 3. Al nefes. 4. Al nefes. Topuklardan kendini çekip iyice dik durmaya çalışıyor musun? Ve nefes ver. 6. Ve ver. 7. Haydi az kaldı. Diğer kolunu bırakma. 8. Ver nefes. Al. Haydi az kaldı. Dayan. Kalçayı hiç çevirmeden döndün. Boynunu da sıkıştırma. Ve yavaşça merkeze gel ve serbest bıraktın. Şimdi tekrar ayağa kalk bakalım. Lastik elinde. Kollarını omuz genişliğinden biraz daha fazla açtın. Lastiği tutuyorsun ama gevşek değil. Hafif direnç verdin. Bacaklarına doğru kapat. Ve buradan bedenini öne itmeden alabildiğin kadar geriye al kollarını. Ve tekrar bileklerini bozmadan öne. Bedenini bozmadan, böyle boynunu sıkıştırmadan buraya kadar alabiliyorsan buraya, buraya kadar alabiliyorsan buraya, en arkaya alabiliyorsan al. Ve lastiğin direncini hiç bozma bakalım. Haydi nefes ver. Al geriye ve tekrar. Ve nefes ver. Lastiğin direncine dikkat et. Kürek kemiklerini iyice hareketlendir. Son 4. Ver nefes.
Al tekrar. Son 3. Aldın geriye. Güzel. Son 2. Aldın geriye. Geldin. Ve son. Nefes ver. Ve yavaşça geldin. Süpersin. Ve şimdi biraz daha lastiği gergin tuttun. Çapraza getirdin. Bu sefer çaprazda gezdir bakalım lastiğini. Çapraz bir şekilde lastiğinle kollarında daire çiziyor gibi düşün. Ama direncini hiç bozma. Nefes al ver ve bedenin sabit. Sadece mümkün olduğu kadar kollarınla hareketi yapmaya çalış. Son 3 tekrar. Devam. Son 2. Ve son 1. Geldin. Şimdi tersi yöne. Haydi bakalım. 1. Boynu sıkıştırma. Bedenini öne itme. 2. Sırtının kürek kemiklerinin çalıştığını iyice hisset. 3. Ve güzel. 4. Güzel. 5. Haydi son 3. Güzel çevir bakalım. 2. Lastik dirençte hala gevşemiyor. 1 ve son bir tane daha yap. Haydi bırakacağız sonra ve bıraktık. Şimdi kolların karşıda uzun, omuz genişliğinde tutuyorsun bu sefer. Ve şöyle dört parmağını karşıya uzatmanı istiyorum. Güzel bir nefes al. Verirken yanlara doğru aç, kürek kemiklerini yaklaştır birbirine ve nefes al merkeze. Ve nefes ver. 2. Al tekrar. Ve 3. Al tekrar. Ve 4. Al tekrar. Ve 5. Ver nefes güzel. Al. Ve 6. Devam. Omuzlar kulaklardan uzakta. Boyun sıkışmıyor. 8. Haydi 4 tekrar daha. Son 4. 3. 2 ve son kez yapıyoruz. 1 ve bıraktın. Harikasın. Şimdi lastiği kenara koyabilirsin. Yüzüstü metine yerleştin. Kolların met genişliğinde açık. Eğer burada yine omuzun boynun sıkışıyorsa daha da geniş açabilirsin. Bacakların da met genişliğinde açık. Burnun ucu yerde. Güzel bir nefes al. Neydi? İlk derslerden hatırlayın. Pubis temasta. Ve nefes verirken Kalkabildiğin kadar kalk. Nefes al. Ensen sıkışmasın ve uzamaya devam et. Ve tekrar nefes al. Ve ver. Boyun sıkışmıyor, bacaklar gergin. Ve tekrar ver. Al nefes. Ver. Al nefes. Son 5. Al. 4. Al. 3. Al. 2. Al. Ve son. Kal yukarıda ve swimming yapıyoruz. Bedeni sarsmadan. Son 5, 4, 3, 2 ve bıraktın. Ve kolların 90 derece yerde. Omzunla dirseğin aynı hizada olsun. Burnunun ucu yere bakıyor. Şimdi nefes verirken üst bedeni yükselttin kollarla. Ve tekrar nefes al. Ve tekrar nefes ver. Önce baş, sonra kaburgalar. Karşıya, ileriye uzuyorum hala omurgadan. Ve nefes al. Hadi bakalım son 6. Al nefes. Her defasında bir milim de olsa nefes verirken biraz daha fazla kalkmaya çalış. Güzel. Haydi son 2 tekrar. Bir tane daha. Hadi bir tane daha yapalım. Ve yavaşça geldim. Geriye doğru bir çocuk pozisyonu yap, bacaklarını açıp iyice uzan, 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 uzan. Alnını yere koyabilirsin. Ve yavaşça geldin. Şöyle bir duvara ihtiyacınız var. Bunun için avuç içinizi açmanız gerekiyor. Avuç içi açık. Omuzla aynı hizaya getirdin ve böyle dümdüz bir çizgi oluşturuyorsun aslında. Ayakta kolunla aynı hizadasın, omzunla aynı hizadasın. Ve burada olduğun yerde avuç içini duvara bastırırken olduğun yerde geriye doğru dönmeye çalış. Göğsünün burasından omuz başına doğru bir gerginlik hissedeceksin. O yüzden burada kal, dönebildiğin yere kadar dön. Kendini yine sıkıştırma, açık ve uzun kal. Nefes al, ver. Burada şimdi biraz bekle. Özellikle bu hareket sizi çok rahatlatacak. Güvenin bana.
Nefes al ver. Bu hareketi isterseniz böyle 30 saniye yapıp şöyle bir rest verip sonra tekrar bir 30 saniye iki kere daha yapabilirsiniz. Diğer kol için de şimdi biz yapalım. Şu şekilde göstereceğim. Avuç içim omzumla hizalı. Olduğum yerdeyim ve merkezden dönüyorum. Tamam. Dik ve uzun kaldın. Avuç içini duvara bastır ki oradaki gerginlik biraz artsın. Hissedersin zaten serbest bıraktığında ne oluyor, gergin olduğunda ne oluyor diye. Nefes al ver. Bekliyoruz. Yine böyle sağ sol 30'ar saniye bir rest verip 3'er kez yapmanız daha iyi olacaktır. Bu egzersizleri her gün yaparsanız bayağı fark edecek. Bir ayda fark eder. Eğer kronikleşmiş bir durumunuz yoksa. Ve yavaşça serbest bıraktık. Şimdi kolları karşıya uzattın. Önden geriye tekrar daireler çiz bakalım. Son 4, 3, 2 ve son kez ve bıraktık. Bugünlük bu kadar. Bu egzersizleri her gün yaparsanız ve kifotik yapınız kronik değilse, yani şöyle bir şeyden bahsediyorum. Size dik dur dendiğinde dik durabiliyorsanız bu egzersizlerle, ki bununla ilgili daha fazla egzersizler de paylaşacağım sizinle, her gün düzenli çalışırsanız emin olun çok fark edecek. Eğer dik dur dendiğinde hala bu şekilde durup çok bir fark olmuyorsa biraz daha doktor ya da fizyoterapistle çözebileceğiniz bir durumdur aslında. Ki yine bu egzersizleri yapmadan önce de mutlaka gözükmeniz gerektiğini her defasında söylüyorum. Bir de her gün bu egzersizleri 15-20 dakika bile yaptığınızı varsayarak konuşuyorum. Eğer günlük hayattaki duruşunuzu, oturuşunuzu, çalışma şeklinizi değiştirmezseniz bu egzersizlerin de size hiçbir faydası neredeyse olmayacaktır. Çünkü günde 20 dakika buna ayırıp ya da yarım saat buna ayırıp geriye kalan 8-9 saat çalışma saatinizi masa başında kambur olarak geçiriyorsanız bizim de elimizde sihirli değnek yok. Bunu böyle pıt diye hemen düzeltemeyiz. Yılların vermiş olduğu da bir birikim var sırtınızda aslında. 30 yılda, 20 yılda bu hale gelen sırtınızı bir ayda 20 dakikayla kurtaramazsınız. Günlük hayatınızı düzenleyerek kurtarabilirsiniz ancak. Beslenme alışkanlığınızdan, dinlenmenizden, yatış şeklinizden, oturmanızdan, çalışmanızdan, her şeyde bedensel farkındalığınızı yakalayarak duruşunuzu düzeltebilirsiniz. O yüzden günlük hayatta da kendinize çok dikkat edin lütfen. Umarım dersim faydalı olmuştur.
Düzenli yapanların yorumlarını bekliyorum. Dersten sonra nasıl hissettiğinizi yorumunu bekliyorum. Kanalıma abone olmanızı bekliyorum. Cuma günü diğer derste buluşacağız. Yeni başlayanlar için pilates dersime bir tane daha ekleyeceğim. İkinci en çok istenen ders o oldu. Pazar günü de Instagram ve YouTube kanalımdan anketimi açıyor olacağım. Hangi dersi istiyorsanız o derste buluşacağız. Cuma günü görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.